Lucas kardeşim ne haber? Ne haber? Biz de iyiyiz. Nasıl olsun? Aynı vatan millet Sakarya işte. Gel buraya, gel buraya Lucas'cığım. Lucas kaçamazsın. <laughs> Bak bak bak. Taktik yapıyor ya. Oğlum taktik yapma lan. Gel buraya gel. Lan kuyruğundayım, kuyruğundayım. Hadi hadi ısır artık. Isır artık şunu. Selam oyun sever kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta bir köpek balığı ol oyunu oynuyoruz. Bakalım bu oyun nasılmış? Hemen oyunumuza geçelim. Bunu bir takipçimiz benden istemiş. Ben de şimdi girdim. Daha öncesinde bir kez girmiştim ama oyunun mantığını anlayamadan büyük <laughs> balık abilerimiz beni yedi. Bakın mesela gördüğünüz gibi şu abimiz büyük. Ondan bak hemen hemen bana odaklandı hemen. Hemen. Abicim ya daha ikiyim iki, dişinin kovuğuna yetmem senin. Beni bir bırak. Bak beni kovalıyor şu an arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Aa, tam da arkamdan geliyor galiba şu an, değil mi? Bakamıyorum arkaya. Aynen tam arkamdan geliyor şu an. Kararlı. O abimiz beni yemeye kararlı ama ben de ondan kaçmaya kararlıyım. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamı için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle geliyor mu hala? O ne lan? Onu gerçek biri sandım bu arada. <laughs> Onun bir üstündekini gerçek biri sandım. Bir de çarkımız mı var? Yok, çarkımız yok maalesef. Oo, orada da büyük bir abimiz var. Biz şöyle kenarlardan, kuytulardan, köşelerden. Şunu da yiyebiliyor muyuz ya? Bakayım. Tamam. Bize gelen yok şu anda. Şu an 25-30 olduk. 400 olanlar var. Abicim sen niye bana odaklanıyorsun? Lütfen başka şeylerle ilgilenir misiniz? Beyefendi. <laughs> Arkadaşlar adamlar gerçekten büyük. Bayağı büyük oldukları için benim için risk teşkil ediyorlar. Ondan dolayı onlardan kaçmam lazım. Bak adam onu yedi. Adam onu yedi. Bak 5K büyüklüğünde balıklar var arkadaşlar haritada. Onları da yediğiniz zaman daha hızlı büyüyorsunuz. Başka neler yapabiliyoruz? Mesela dur şu abimiz bizi yemeden. Oto çiftliği ücretsiz diyor. He, otomatik yiyor bu. He, bu otomatik yiyor ama şu an en büyük ben olmadığım için oyunu otomatiğe aldığım an direkt ölürüm büyük ihtimal. Suyun altına falan dalabilsek güzel olacak. Dükkanda neler varmış? He, buradan değişik şeyler alabiliyoruz galiba. Vay iyiymiş. Hala 256'lığı yiyemiyoruz. Benim büyük bir şey yemem lazım ama büyük de yiyebilecek bir şey yok. Bak o taraflar temiz gibi duruyor. Ben şu taraflara bir gireyim abi. Şu en büyük şu an 1K arkadaşlar. O 1K'la yani bence birazcık zorlarsak yetişiriz gibime geliyor. Şu an bizim büyük şeyler yememiz lazım. Orada bir tane yıldırım var. 32'lik idare eder. Çok büyük değil ama idare eder. Gene de onu da yediğimiz zaman daha iyi olacaktır. Şu an 200 olduk. Vay, bizim takipçi Yusuf da gelmiş ama Yusuf da oralarda dolaşıyor. <laughs> Gel gel. Sen büyüyünce köpek balığı mı olacaksın? <laughs> Yusuf da şu an bizim... Lan? Ha tamam, hızlandırmaymış. Yusuf da şu an bizim Oyuna ilk başladığımız anlardaki gibi küçücük. Şu an en büyük abimiz bu. Bizi de gözüne kestirdi galiba. 2K oldu. Şimdi benim onu bir şekilde geçmem gerekiyor ama yiyecek bir şey yok abi. Yani böyle yediğin zaman büyüyebileceğin bir şey yok. O yüzden o abimizi geçemeyeceğiz gibi duruyor. Orada Yusuf var. Şu abimiz zaten oyunun lideri galiba. Aynen. Şu an 3 büyük varız arkadaşlar. 3 büyük olarak biz varız. Ondan sonra da başka da kimse yok. Zaten şu an ikinci sıradayız arkadaşlar. Yedikçe büyüyoruz. Oyunun mantığı çok basit. Böyle 5-6 arkadaş girip oynamak için gerçekten... Oha! Adam çıktı. Adam ya çıktı ya öldü. Şu an birinci biziz arkadaşlar. O zaman... Neredesin Yusuf'cum? Aa, bu ne be? Bu ne? Oo, kalkan. He, 15 saniyelik kalkan hiçbir işe yaramaz. Şimdi şu koşma hızımızı bir dolduralım. Şu kardeşi yiyeceğiz. Şu kardeşi. Gel bakalım gel. Gel korkma korkma, acımayacak. Gel direkt böyle ham yapacağım bitecek gel. Gel gel, senin adın neymiş? Zozonara. Zozonara gel buraya. Gel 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 gel. Hop. Kalkanı var. Kalkanı bitmek üzere. 2 saniye, 1 saniye ve yedi. <laughs> Oğlum adamın içine giriyorum. Adam şapşik gibi etrafta dolaşmaya devam ediyor ya. Şu an 728 balık gücü mü olduk denir? Ne denir? 728 balık gücü olduk arkadaşlar. Abimiz her tarafı, yani her tarafı yedik. Şimdi biraz daha büyüdüğümüz takdirde ama direkt 5K'lıklar var. Bizim böyle 1K'lık 2K'lık bir şey bulmamız lazım. Mesela şu balık kaç K? Bakalım bir. Bakalım. Vay, 128. Mesela bunu yiyebilirim. Mesela buradan şöyle devam edip şuradakileri yiyebilirim. Oo, Yusuf'a bak sen. Yusuf'cum kardeşim bak. Çok oldun sen, gel buraya gel dur. Yusuf'un şu an beni geçmemesi lazım. Onu yerse geçer beni hadi. Bu Yusuf değilmiş, bu Lucas. Lucas kardeşim ne haber? Ne haber, biz de iyiyiz, nasıl olsun, aynı vatan millet Sakarya işte. Gel buraya gel buraya Lucas'cığım. Lucas kaçamazsın. <laughs> Yusuf artık bize yetişemez diye düşünüyorum. Çünkü bayağı büyüdük. 1.5K olduk arkadaşlar. Bakalım. Yusuf nasıl bu kadar hızlı büyüyorsun kardeşim? Nasıl yiyorsun? Dört koldan kuyruklarınla da mı yiyorsun? Bakayım 256'lık balık varmış. Vay bak bunları bilmiyordum mesela. Şurada da büyük balık var, onu da alalım. Şuradaki yıldırımı da alalım. 2K olduğum zaman şu büyük balığı yiyebiliyorum. Yani oyunun mantığı basit. Ne kadar büyürseniz daha da hızlı büyüyorsunuz. Neden? Büyüyü yediğin zaman daha da büyük oluyorsun. O yüzden büyü yani aha mesela bak 2K oldum arkadaşlar. Şimdi şu abimizi bir yiyelim. Gel buraya kardeşim benim, karnım acıktı. Gel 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 gel. Hop bakın 4K oldum mesela. Dediğim gibi çok basit. Oyunda bir kere büyüdünüz mü ondan sonra ver elini. Aa, Akdeniz, Karadeniz. <laughs> Bütün balıkları yersin. Şimdi bir Yusuf'u yakalayabilirsem. Yusuf nerede? Yusuf şu galiba. Çünkü tek büyük o var. Ben şunu da bir yiyeyim abi. Şunu da bir yiyelim. Şunları yediğimiz takdirde Yusuf'u yiyebiliriz diye düşünüyorum. Yalnız başımızda tac olduğu için Yusuf bizi çok uzaktan görecektir. O yüzden bizim yanımıza çok yaklaşmayacaktır.
Gel Yusuf kardeşim gel ha. Kafalama bana doğru geliyor. Geliyor geliyor, gel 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 gel. Gel biz seni de yiyeyim gel. <laughs> Bak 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 bak. Aha aha kaçma. Kaçma gel buraya. <laughs> Kara balığımız da çok hızlı yoruluyor arkadaşlar. Birazcık çapraz kovalayacağım. Çünkü büyük ihtimal sağa doğru kaçacak. Yoksa o beni büyük balığı yemeye mi götürüyor? Yani büyük balığı yemi diyor. Ne diyor? Anlamadım. Aslında büyüğü de yersem iyi olur. Yok. Yusuf kaçış yok. Kaçış yok. Kaçamazsın. Nükleerin yanında dolaşmak seni kurtarmaz. Seni yiyeceğim. <laughs> Bizim Yusuf ekipten bir arkadaşımız arkadaşlar. Discord'da bir ekibimiz var. Oradan Yusuf kaçamazsın. Bak köşeye sıkışıyorsun kardeşim. Kaçış yok. Kaçış yok. Kaçamayacaksın. Bunun arkasında benden kaçabileceğini düşünüyor ama kaçtırmam. Kaçamazsın. <laughs> Bak bak bak. Taktik yapıyor ya. Oğlum taktik yapma lan. Gel buraya gel. Tamam kaçış yok, kaçış yok hadi. Hadi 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 hadi. Hop şu tarafa doğru gidiyor gibi yapıp bu taraftan Yusuf kardeşimi yakalayacağım hadi. Lan kuyruğundayım kuyruğundayım hadi. Hadi ısır artık. Isır artık şunu. Isır artık şunu yiyeyim hadi hadi. Hadi oğlum bir ısıramıyorum ya. Küçücük balık kuyruğundan yakalasana lan. Hadi hadi. Abi dibimde dibimde. <laughs> Ya adamda ne azim varmış ya. Nasıl kaçıyor, kaçma. Hadi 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 hızlandım hızlandım. Abi yakalanmıyor. O da hızlı, o da hızlı, yakalanmıyor. Gerçekten yakalanmıyor. Birazcık solumda kalayım ki çapraz gidiyor ve yeah. <laughs> Lan yiyemiyorum ya. Adam Yusuf kaçmasın oğlum. <laughs> Deli gibi kaçıyor ya. Deli gibi kaçıyor. Kardeşim gel şuraya ya. Bir şey yapmayacağım ya. Sadece konuşacağız. Koş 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 koş. Abi hiçbir şekilde yakalanmıyor bu arada arkadaşlar. Küçük balığı var ya, yakalamak imkansıza çok yakın. Gerçekten büyük balık olduğunuz zaman küçük balığı yakalamak imkansıza çok yakın. Ama şurada köşeye sıkıştırırsam, şurada köşeye sıkıştı. Bak kalkan aldı bak. Bak. Hain kostok. 10 saniye sonra kalkanım bitecek. O zaman ne olacak? He? 10 saniye sonra kalkanım bitecek. Çıkma içimden, hadi çıkma. Çıkma sen, bir kalkan ne zaman bitiyor? Hadi. Ve bitti işte. <laughs> Yusuf'u da yedim arkadaşlar. Kalkanı almakta hata yaptı. Benden kaçabiliyordu. Kalkanı alınca bir özgüven geldi ona böyle. Aa, sen beni mi yiyeceksin abi falan oldu ama yedik tabii ki de. Şu dostumuzda yer miyiz? Sanki bunu yakalayamayız gibime geliyor ya. He?
Sanki bunu yakalayamayız gibime geliyor. Bakayım. Şöyle bir dur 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 dur. Kaçış yok. Kaçamazsın. Kaçamazsın benden. Nereye gideceksin sen? Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel yakışıklı kardeşim gel gel. Adamsın sen. Hop seni de yedi. <laughs> Arkadaşlar 26 kuru kafaya sahip olduk ve tam 12.000 balık gücündeyiz. Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.